Merhaba arkadaşlar, ben Mirliva. Call of Duty Advanced Warfare Multiplayer'ın hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Bölüm Sonu Canavarı'nın yapmış olduğu F P S Gecesi canlı yayınındayız Twitch üzerinden. Ee, bir yirmi dakikadır falan oyuna girmeye çalıştı Gökhan ama giremedi. Partiyle girerken bayağı bir problem oluyormuş. Ben de son anda bir boşluk yakaladım ve girdim. Bakalım, umarım bu sefer bağlanacak. Eğer bağlanırsa hep beraber oynama şansına erişeceğiz. Talha da oyunda ve girdik. Hadi bakalım.
Team deathmatch.
Gökhan yardırdı gidiyor. Talha da sağda.
Let's keep this quick and clean. We're on the clock.
Ne oynuyoruz? T D M oynuyoruz. Ve öldüm. Evet, uzun zamandır oynamadım. iki üç gündür. Uzun zaman diyorum yalnız iki üç güne. Vurdular. Vuramadım ben onu. O sıfıra iki oynuyorum. Akıyorum. Aynı taktik. Gökhan'ı takip edelim bakalım nereye gidiyor. T D M'de bile birlikte olmak lazım arkadaşlar. Kalabalık olursanız kalabalık düşman grubuna karşı avantajınız olur. Oradan girecekler yalnız. Ah be, şarjör değiştiriyordum. İyi, ufaktan ısınmaya başladık. Şuradan adam girdi. Önüne çıkabilirim. Ah. Vay. O da yere yatıyor, akıllı.
Enemy U A V online.
Gökhan'da susturucu var. Aslında çok iyi bir şey yapıyor. Minimap'te yerini belli etmiyor. Of be.
U A V ready.
U A V'mizi açalım.
U A V is online.
Şurada adam var. Kaçırdım. İnemiyorum lan. İyi iyi. Arkamda. Yok, yukarıda. Melemizi de vurduk. Çok güzel. İyi iyi. Kötü başlangıç yapmama rağmen ısındım. Biri mi geçti?
Aa, mermim bitti. Ah be! Iskaladık. Ee, assault alayım ya. Biraz mesafe oluyor bu şeyde, haritada. Şurada biri var. Vurmuş bizimkiler. Of, Talha'yı harcadılar. Oy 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 oy. Şaka gibi ya. Bomba önüme düştü. Aa, öldüm diye. Çok iyi. Şuraya dikkat etmek lazım. Biri bana atıyor ama sıkıştım. İyi, arada kalıyorduk. Şuradan yakalar mıyım ben onu? Bombayla uçurdum birini. İyi. Şurada birini aldılar susturucuyla. Bana mı atıyor? Lan lan lan. Talha oradan geldi. Öleceğim. Aa, beni başkası vurmuş. Neyse. Böyle karşınızdaki adam sağ sol yaptığı zaman of, fena çaktılar. Pompalı o mesafeden. Harika. Iskaladım. Şuradan önümüze çıkabilir. Ah be. Doğru düşündük. Geç kaldık. Adam orada. Shotgun'cı bayağı tehlikeli o bulldog. Yakın mesafeden affetmiyor. Geç kaldım. Yere yatmaya geç kaldım. on beşe dokuz. Fena değiliz. Of. Ben de mi alsam ya shotgun'ı? Dur bakayım, bir sonraki el denerim belki. Haritaya göre ya.
Enemy U A V above.
Şuradan sesler geliyor ama. Gördüm. Kalabalık burası, kalabalık. Kaçmam lazım. Of, son anda yırttım. Bende Exo Steam var arkadaşlar. Ee, şey can dolduruyor.
Gökhan'ın kanını yerde bırakmayayım dedim ama başkası aldı sanırım.
Well fought, gents. I knew we hired you for a reason.
Ya da ben mi vurdum? Ha yok, başkası vurmuş. Aslında vurabilirdim orada da basık tuttum. Ha, aynı adama sıkıyormuşuz zaten. Evet, ilk maçı tamamladık. Başta kötü başladım ama neyse ki sonradan ısındım. on dokuza on, fena değil. Ben Prestige'i atlamadım arkadaşlar çünkü e, şey çekeceğim. Multiplayer rehber çekeceğim. Her şeyin açık olması lazım. Daha sonra atlayabilirim Prestige'e. Bakalım, şimdilik düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, Bölüm Sonu Canavarı'nın yapmış olduğu F P S Gecesi canlı yayınında Call of Duty Advanced Warfare oynuyoruz. Büyük ihtimalle bu videoyu da ilk bölümün arkasına eklerim. Hepsini tek tek yayınlamaya gerek yok. Zaten maçlar kısa sürüyor. Yalnız bu sefer Talha ile Gökhan'a karşı oynayacağım. Ben onların partisindeydim ama sonradan düştüğüm için giremedim. Evet, karşı karşıyayız. Bakalım neler yapacağız.
Go for contact.
Talha'ya mele atma hedefi belirledim kendime.
Taken the lead.
Hop. Kim vurdu beni? Şuralar susturuculu biri ateş ediyor.
Have the lead.
Aha, Talha'ya öldüm.
Control.
Şimdi ben onlara dikkat edeceğim için büyük ihtimalle çok öleceğim bu el.
We've taken the advantage.
Neyse bakalım, yardıralım ya. Önüme geleni vurmaya çalışayım. Gökhan atıyor arkadan. Talha iki oldu ama ayıp oluyor. Beraber gezi. Oha oha. Kim attıysa on numara attı yalnız.
Enemy U A V above.
Gökhan.
Enemy assault drone incoming.
Her susturuculu silahta Gökhan diyorum ama başkası da olabilir tabi haliyle. O bizdenmiş. Şurada bizden biri öldü.
Birine meleği salladık. Şimdi ben mele atmaya çalışacağım için büyük ihtimalle yakın mesafede bayağı bir öleceğim arkadaşlar. Baştan söyleyeyim de sonra kötü oynadı demeyin. Gerçi oynasam da ne olur. Maksat eğlenmek. Talha ile Gökhan'la aynı oyundayız sonuçta. Ah, Talha'ydı o. Kaçırdım. Başkası vurdu meleği. <laughs> Meleği de çok yakından atmamak lazım. Yoksa vurmuyor bazen. Ya burası pek iyi değil. Orada açık, bu ne? Tracking drone. Kesin bizimkiler bunlar. Birisi Gökhan'dı. Talha nerelerde? Talha beni üç kere vurdu. O taret bizden mi acaba? Hop. Şurada aşağıda birileri var. Yine Gökhan'ı vurdum.
Enemy U A V above.
Canlı yayını baltalıyor gibi oluyorum ama denk geliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şuradan biri geçti. Talha değilmiş.
U A V in waiting. Our U A V is online.
U A V'mizi de açalım. Bu attığına göre adamlar bu tarafta. Yalnız geleni geçeni vuruyor bu taret.
Enemy U A V above.
Muhtemelen adam birini attım. Meleği. Ah, Gökhan aldı beni. Nereden geleceğini biliyorum ama.
We're losing. Friendly U A V above. We've taken control.
Buralara hiç dolanmadım ama şurada adamla karşılaşacağım diyordum. Şurada birileri var. Vurdum ben onu. Gökhan'mış yine. <laughs> Yalnız şu anda stream snipe yapıyorum resmen. Canlı yayın balta. Aa, Talha bana mele attı. <laughs> Talha abi beş kere falan vurdu beni galiba. Gökhan'a vurdu, vuruldum. O zaman şöyle bir şansımızı deneyelim.
Marking care package coordinates. We've lost the advantage. Enemy U A V online.
Friendly bombing run clearing the way. Enemy U A V above.
Neredeler acaba? Aa!
We've taken the lead.
Ah, Talha'yı vurdum sonunda. Yalnız bu Bomber Run bizdendi. Resmen bana zarar oldu. Adamı vuramadım. Oha oha oha.
U A V recon standing.
Talha'dan intikamımı aldım sonunda.
Friendly U A V above.
Gerçi o beni çok daha fazla vurdu ama mele intikamını almış olduk. Biri geliyor.
We have the lead.
O da güzel. Biri kaçtı gördüm. Aa, Talha'yla karşı karşıya kaldık.
Good work, team. I'll give Irons the good news.
yetmiş beşe yetmiş üç yalnız. Efsane maç oldu. Son kill'i izliyoruz. Adamın hiçbir şeyden haberi yok ya. on yediye dokuz. İyi, fena oynamamışız. Yine güzel bir maç olmuş. Talha on altıya sekiz akmış. Gökhan on dörde on dört. Güzel maç oldu. Yine Team Deathmatch devam ediyoruz. Domination ya da Kill Confirm'la oynasaydık daha zevkli olabilirdi de dediğim gibi oyun bulması bayağı sıkıntılı olduğu için hazır bulmuşken millet çıkmak istemiyor haklı olarak. Assault'la başlayalım.
Team deathmatch. All non-Sentinel operatives are considered hostile. Take them out.
Ah, mele atarım dedim ama yemedi. Talha vurmuş oradakileri. Çok güzel. Gökhan'ın melesini çaldım ama Gökhan susturucuyla yardırıyor. Şimdi benim ateş etmem onun zararına olacak. Yerimiz belli olacak. Sağa kaçtı Gökhan.
Enemy U A V online.
Bu ne be?
Enemy U A V above.
Şuradan biri fena yardırıyor. Hoppa, arka arkaya iki mele. <laughs> Yayına güzel gözükmüştür bu çünkü Gökhan arkamdaydı. Üçüncüyü atar mıyız? Bence atarız. Atamayız, adam döndü çünkü. Of. <laughs> Aynı anda oturduk bombaya.
Talha'ya ateş ettim ya. Aa bu düşmanmış ya, ben de görmüyorum adamı ya. Körüm resmen. Bu bizden. Yapma be. Adamın cesedi patates çuvalı gibi düştü. Kim atıyor?
Taking the advantage.
Ah be, şarjör değiştirirken geldi.
Friendly U A V above.
yediye altı. Çok öldüm. Lan kime yeltensem ölüyor. Bu tarafa adam geçmedi belli. Şuraya girsem biri beni gördü. Gördüm, adam şurada.
We're winning.
Koruyun lan beni. beş mermi mi? Çok iyi Talha. Şimdi bende susturucu olmadığı için ateş edince yerim belli oluyor. Haliyle. Üstümdeydi adam, üstümdeydi. Yanlış tarafa egzo attım.
Friendly U A V above.
Şuradan dolanayım. Of ya. Fark etmedik.
Friendly assault drone inbound.
Az daha kaçırıyordum adamı. Şu havuzun orada gördüm. Biri daha var orada. Gökhan almış.
System hacked. Enemy H U Ds have been disabled.
Biri sistem hack attı bizden.
Warbird decloak sequence activated. Warbird assistance requested.
Şöyle ıska çektik. Kaçalım. Of çok ses yapıyor ya bu.
U A V recon standing by.
Ah be. Meleği attık ama neyse, U A V açıldı.
Warbird assistance requested. Our U A V is online.
U A V'mizi açalım.
Well done, Sentinel.
yetmiş beşe elli iki kazanmışız. Güzel. Vay, Talha bitirmiş. Güzel. on üçe sekiz. Talha on beşe on bir, Gökhan on üçe dokuz oynamış. İyi, güzel bir maç oldu. Bakalım T D M devam edecek miyiz?
Uh, report suck my disc for aimbot, please.
Adamı diyor reportlayın diyor. Aimbot için diyor. Gerçi izlemedim. Bakalım belki karşı takıma düşersek Killcam'den anlaşılır. Adam yirmiye üç mü? Öyle bir şey oynamıştı az önce. Gökhan'ın tipe bakalım. Talha nerede? <laughs> Talha'nın gözlükler. Evet, şimdi Ascent haritasındayız. Evet, yine aynı takımdayız Gökhan ve Talha ile ama bu e, Suck My Disk isimli arkadaşımız aimbot dedikleri karşı takımda. Şimdi bakalım az önceki oyununu bize de yapacak mı? Pompalı mı kullansam? Harita yüklemeleri tam bir baş belası. Yükleyecek mi bakalım? Burada takıldığına göre atabilir de. Normalde bu haritada yapmıyor. Defender haritasında yapıyordu bunu ama girdi. Geç oldu ama güç olmadı.
Team deathmatch.
Evet.
Get out there and earn your paychecks.
Hop, girer girmez öldük, harika. O adam ne yapmış? ikiye bir oynuyor. Dur bakalım.
Bu aralar e, forumlardan falan e, hile şikayetleri bayağı bir dönüyor yabancı forumlarda da. Zaten killcam'den falan belli oluyor izlediğiniz zaman. Adam o kadar net ateş ederek geliyor ki. Lan ah be, ben o bize doğru bana doğru geleni şey zannettim. Bizim adam zannettim.
We've taken the lead.
Talha kapışıyor orada, kazandı. O ne be? Kendi bombasıyla mı patladı, ne yaptı o? Bir an ekrandaki hadlar gitti. Ben de anlamadım ne olduğunu. Ölmüşüm. Oha oha, adam ne geçti be önüme.
We've lost control.
Kaybediyoruz galiba. Gerçi bir fark var. Gökhan'la beraber takılalım da dediğim gibi Gökhan'a zararım dokunacak. Kanını yerde bırakmadım Gökhan. Mermim bitti.
Taken the advantage.
Lan? Talha'ymış o.
Our U A V is online.
Oha oha oha. Ben nasıl öldüm ya? İzlemek istiyorum.
We have the lead.
İlginç.
Our U A V is online. Enemy U A V online.
Şurada biri var. Bizdenmiş. Minimap'e bakmamıştım.
We've lost the advantage.
Ne oluyor be? Neyi patlattım ben? Aa, onlar patlıyor muymuş? Adamlar beni görmedi ya. Beraber takıldık bildiğin.
Ya Sakmaydik bak sesim geliyor mu? Ya Sakmaydik beni duyuyor musun?
We're losing this fight.
Ne oluyor? Ah, Gökhan'mış. Ah. O arkadaşın şüphe yaptığından ee, şey <laughs> hile yaptığından şüpheleniyorlar.
Abi açıp kapatıyor bu hack'i bak.
Ha, biri geçti. Oha! Evet. Büyük bir ihtimalle auto aim var arkadaşta.
Taken the lead.
Vuramadım ya lan. Bu nedir ya? Bunu izleyeceğim. Evet, auto aim var. Gördüğünüz gibi bir anda arkasını döndü. Ki bende U A V'ye gözükmeme falan şey var. Ee, nedir onun adı? Perk'ı var. Yani hiçbir şekilde yerim belli olmuyor U A V'de falan. Ateş de etmedim zaten. Yenildik.
That was pathetic. Enjoy the unemployment line, grunts.
on dörde on iki oynamışız. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.